on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla Trabzon'daki Atatürk Köşkü ücretsiz olarak ziyarete açıldı. Günün anlam ve öneminden dolayı vatandaşlar köşke adeta akın etti. Sabah erken saatlerden itibaren uzun kuyrukların oluştuğu Atatürk Köşkü'nde ziyaretçiler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasını yakından görme fırsatı buldu. Aileler, öğrenciler ve şehir dışından gelen misafirlerin yoğun ilgisi gün boyunca devam etti.
Evet, bizim de oğlumuz da ilk kez Atatürk'e, gerçi Anıtkabir'e gitmiştik ama on Kasım'da Anıtkabir'e gidemedik. Biz de Atatürk Köşkü'ne gelelim dedik. İnşallah Atatürk'ün izinde cumhuriyetçi, milliyetçi, vatanını seven çok güzel bir e, vatandaş yetiştirmeye özen göstereceğiz. O da öyle bir vatandaş olacak inşallah.
Ben de bir öğretmenim bu arada. Baş öğretmenimizi <laughs> ziyarete geldik on Kasım'da. Bizim için çok önemli, çok değerli bir gün. Böyle yüreğimizde onun özlemi, minneti, her şey, bütün duyguları yaşadığımız bir gün. İyi ki bizim liderimiz. Ben de çocuklarıma her zaman onu anlatıyorum. Her zaman ondan bahsediyorum. Hep de onu anacağız. Onun yolunda, onun izinde güzel çocuklar yetiştireceğim. Herkese de <laughs> bu on Kasım'ı böyle en içten, en duygulu, en özel bir şekilde anmalarını diliyorum herkesten.
Bugün e, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün aramızdan ayrılışının yıl dönümünü anmak için buradayız. Yaptığı her şey için o kadar minnettarız ki bugün Atatürk Köşkü'ndeyiz şu anda ve atamızı anıyoruz.
Bugün çok üzgünüz aslında. Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.
Vallahi yani çocuğumuzu aşılamaya çalışıyoruz. E, minnetle anıyoruz. E, unutmayacağız, unutturmayacağız da.
Bu anlamlı günü e, tabii hiçbir zaman unutmayacağız. E, atamızın izinde her daim çocuklarımızı da ışığında e, yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Onun için böyle manevi değeri yüksek yerlere devamlı e, ziyarette bulunuyoruz. İzmir'den geldik ziyarete. E, atamam her zaman bizim kalbimizde yaşayacak.
Merhabalar, Akdil Anaokulu olarak geldik. Okulda da anma törenimizi yaptık. Ee, şimdi Atatürk'ümüzün yanına geldik değil mi çocuklar? Nereye geldik? Nereye geldik? Evet, birlikteyiz şimdi çocuklarla, çok güzel olacak. Teşekkürler. El sallayın, herkes el sallasın.